Altıncı nota. Ey kâfirlerin çokluklarından ve onların bazı hakaik-i imaniyenin inkârındaki ittifaklarından telaşa düşen ve itikadını bozan biçare insan, bil ki kıymet ve ehemmiyet kemmiyette ve adet çokluğunda değil. Çünkü insan eğer insan olmazsa şeytan bir hayvana inkılap eder. İnsan bazı frenkler ve frenk meşrepler gibi ihtirasat-ı hayvaniyede terakki ettikçe daha şiddetli bir hayvaniyet mertebesini alır. Sen görüyorsun ki hayvanatın kemmiyet ve adet itibariyle hadsiz bir çokluğu varken ona nispeten insan gayet az iken umum enva hayvanat üstünde sultan ve halife ve hakim olmuştur. İşte muzır kâfirler ve kâfirlerin yolunda giden sefihler Cenab-ı Hakk'ın hayvanatından bir nevi habislerdir ki Fatır Hakim onları dünyanın imareti için halk etmiştir. Mümin ibadına ettiği nimetlerin derecelerini bildirmek için onları bir vahidi kıyasi yapıp akıbetinde müstehak oldukları cehenneme teslim eder. İşte küffarın ve ehli dalaletin bir hakikat-ı imaniyeyi inkar ve nefyetmelerinde kuvvet yoktur. Çünkü nefi sırrı ile ittifakları kuvvetsizdir. Bin nefyediciler bir tek hükmündedir. Mesela bütün İstanbul ahalisi Ramazan'ın başında ayı görmediğinden nefyetse, iki şahidin ispatı ile o cemmi gafirin nefi ve ittifakı sukut eder. Madem küfrün ve dalaletin mahiyeti nefidir ve inkârdır, cehildir ve ademdir, küffarın kesret ile ittifakı ehemmiyetsizdir. Ehli hakkın hak ve sabit ve sübutu ispat olunan mesail-i imaniyede şuhuda istinat eden iki müminin hükmü hadsiz o ehli dalaletin ittifakına racih olur, galebe eder. Bu hakikatin sırrı şudur ki, nefyedenlerin davaları sureten bir iken müteaddittir. Birbiriyle ittihad edemez ki kuvvetlensin. İspat edicilerin davaları ittihad ediyor. Birbirinden kuvvet alır. Çünkü gökteki hilal-i Ramazan'ı görmeyen der ki, benim nazarımda ay yoktur. Benim yanımda görünmüyor. Başkası da nazarımda yoktur der. Daha başkası da öyle der. Her biri kendi nazarında yoktur der. Her birinin nazarları ayrı ayrı ve nazara perde olan esbab dahi ayrı ayrı olabildiği için davaları da ayrı ayrı olur, birbirine kuvvet veremez. Fakat ispat edenler demiyor ki benim nazarımda ve gözümde hilal var. Belki nefsül emirde göğün yüzünde hilal vardır, görünür der. Görenler bütün aynı davayı ve nefsül emirde vardır der. Demek bütün davalar birdir. Nefyedenlerin nazarları ayrı ayrı olduğundan davaları da ayrı ayrı olur. Nefsül emre hükmedemiyorlar. Çünkü nefsül emirde nefi ispat edilmez, çünkü ihata lazımdır. Vel ademul mutlak la yuthbit illa bi muşkilatin azime bir kaide-i usuldür.
Evet, bir şeyi dünyada var desen, yalnız o şeyi göstermek kâfi gelir. Eğer yok deyip nefyetsen, bütün dünyayı eleyip göstermek lazım gelir ki, ta o nefi ispat edilsin. İşte bu sırra binaen, ehli küfrün bir hakikati nefyetmesi ise, bir meseleyi halletmek veyahut dar bir delikten geçmek veyahut bir hendekten atlamak misalindedir ki, binde bir de birdir. Çünkü birbirine yardımcı olamaz. Fakat ispat edenler, nefsül emirde hakikatı hale baktıkları için müddeaları ittihad ediyor. Kuvvetleri birbirine yardım eder. Büyük bir taşın kaldırmasına benzer ki, ne kadar eller yapışsa daha ziyade kaldırması kolay olur ve birbirinden kuvvet alır. 7. Nota. Ey Müslümanları dünyaya şiddetle teşvik eden ve sanat ve terakkiyat-ı ecnebiyeye cebr ile sevk eden bedbaht hamiyet furuş! Dikkat et! Bu milletin bazılarının din ile bağlandıkları rabıtaları kopmasın. Eğer böyle ahmakane körü körüne topuzların altında bazıların dinden rabıtaları kopsa, o vakit hayat-ı içtimaiyede bir semmi katil hükmünde o dinsizler zarar verecekler. Çünkü mürtedin vicdanı tamam bozulduğundan hayat-ı içtimaiyeye zehir olur. Ondandır ki ilm-i usulde mürtedin hakkı hayatı yoktur. Kâfir eğer zimmi olsa veya müsalaha etse hakkı hayatı var diye usulü şeriatın bir düsturudur. Hem mezhebi Hanefiye'de ehli zimmeden olan bir kâfirin şehadeti makbuldür. Fakat fasık merdûdü şehadettir. Çünkü haindir. Ey bedbaht fasık adam! Fasıkların kesretine bakıp aldanma ve ekseriyetin efkârı benimle beraberdir deme. Çünkü fasık adam fıskı isteyerek ve bizzat talep edip girmemiş. Belki içine düşmüş, çıkamıyor. Hiçbir fasık yoktur ki salih olmasını temenni etmesin ve amirini ve reisini mütedeyyin görmek istemesin. İlla ki el-iyâzü billah irtidad ile vicdanı tefessü edip yılan gibi zehirlemekten lezzet alsın. Ey divane baş ve bozuk kalp! Zanneder misin ki Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veyahut düşünmüyorlar ki fakr hale düşmüşler ve ikaza muhtaçtırlar. Ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş, onun için fakr hale düşüyorlar. Çünkü müminde hırs sebebi hasarettir ve sefalettir. El harisu haibun khasir durubu emsal hükmüne geçmiştir.
Evet, insanı dünyaya çağıran ve sevk eden esbab çoktur. Başta nefis ve hevası ve ihtiyaç ve havası ve duyguları ve şeytanı ve dünyanın suri tatlılığı ve senin gibi kötü arkadaşları gibi çok daileri var. Halbuki baki olan ahirete ve uzun hayat-ı ebediyeye davet eden azdır. Eğer sende zerre miktar bu biçare millete karşı hamiyet varsa ve uluv-u himmetten dem vurduğun yalan olmazsa, hayat-ı bakiyeye yardım eden azlara imdad etmek lazım gelir. Yoksa o az daileri susturup çoklara yardım etsen şeytana arkadaş olursun. Aya zanneder misin bu milletin fakri hali dinden gelen bir zühd ve terk-i dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor? Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hint'teki mecusi ve berahime ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleriyle ya çalar veya gasp ediyor. Sizin cebren böyle ehli imanı mimsiz medeniyete sevk etmekteki maksadınız, eğer memlekette asayiş ve emniyet ve kolayca idare etmek ise, katiyen biliniz ki hata ediyorsunuz, yanlış yola sevk ediyorsunuz. Çünkü itikadı sarsılmış, ahlakı bozulmuş 100 fasıkın idaresi ve onlar içinde asayiş temini, binler ehli salahatin idaresinden daha müşkildir. İşte bu esaslara binaen ehli İslam, dünyaya ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Terakkiyat ve asayişler bununla temin edilmez. Belki mesailerinin tanzimine ve mabeyinlerindeki emniyetin tesisine ve teavün düsturunun teshiline muhtaçtırlar. Bu ihtiyaç da dinin evamiri kutsiyesiyle ve takva ve salabeti diniye ile olur. 8. nota. Ey say ve ameldeki lezzet ve saadeti bilmeyen tembel insan! Bil ki Cenab-ı Hak kemali kereminden hizmetin mükafatını hizmet içinde derc etmiştir. Amelin ücretini nefsi amel içine koymuştur. İşte bu sır içindir ki mevcudat, hatta bir noktayı nazarda camidat dahi evamiri tekviniye tabir edilen hususi vazifelerinde kemali şevk ile ve bir çeşit lezzet ile evamir-i rabbaniyeyi imtisal ederler. Arıdan, sinekten, tavuktan tut, ta şems ve kamere kadar her şey kemali lezzetle vazifesine çalışıyorlar.
Demek hizmetlerinde bir lezzet var ki akılları olmadığından akıbeti ve neticeleri düşünmeden mükemmel vazifelerini ifa ediyorlar. Eğer desen zihayatta lezzet kabildir, cemadatta nasıl şevk ve lezzet olabilir? El cevap: cemadat kendi hesaplarına değil, onlarda tecelli eden esma-i ilahiye hesabına bir şeref, bir makam, bir kemal, bir güzellik, bir intizam isterler, arıyorlar. O vazife-i fıtriyelerinin imtisalinde Nurul Envar'ın isimlerine birer makes, birer ayine hükmüne geçtiğinden tenevvür eder, terakki eder. Mesela nasıl ki bir katre su, bir zerrecik cam parçası zatında ziyasız, ehemmiyetsiz iken safi kalbiyle güneşe yüzünü çevirse, o vakit o ehemmiyetsiz, ziyasız katre ve cam parçası güneşin bir nevi arşı olup senin yüzüne de tebessüm eder. İşte bu misal gibi zerrat ve mevcudat cemal-i mutlak ve kemal-i mutlak sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in isimlerine vazifeperverlik cihetinde ayna olmalarıyla o katre ve zerrecik şişe gibi gayet aşağı bir dereceden gayet yüksek bir derece-i zuhura ve tenevvüre çıkıyorlar. Madem vazife cihetinde gayet nurani ve yüksek bir makam alıyorlar, lezzet mümkün ve kabil ise, yani hayat-ı âmmeden hissedar iseler, gayet lezzet ile o vazifeleri görüyorlar denilebilir. Vazifede lezzet bulunduğuna en zahir bir delil, sen kendi aza ve duygularının hizmetlerine bak. Her biri bekâ-i şahsi ve bekâ-i nev'i için ettikleri hizmetlerinde ayrı ayrı lezzetleri var. Nefsi hizmet onlara bir telezzüz hükmüne geçiyor. Hatta hizmeti terk etmek o uzvun bir nevi azabıdır. Hem en zahir bir delil dahi horoz veya yavrulu tavuk gibi hayvanatın vazifelerinde gösterdikleri fedakârane ve merdane vaziyetleridir ki horoz aç olduğu halde tavukları nefsine tercih edip bulduğu rızka onları çağırır, yemez onlara yedirir. Ve bir şevk ve iftihar ve telezzüz ile o vazifeyi gördüğü görünür. Demek o hizmette yemekten fazla bir lezzet alır. Hem küçük yavrularına çobanlık eden tavuk dahi yavrularının hatırı için ruhunu feda eder, ite atılır. Kendini aç bırakıp onları doyurur. Demek o hizmette öyle bir lezzet alır ki açlık acısına ve ölmek elemine tereccüh eder, ziyade gelir. Hayvani valideler yavrularını küçük iken vazifeleri bulunduğundan lezzetle himayeye çalışır, büyük olduktan sonra vazife kalkar, lezzet de gider. Yavrusunu döver, elinden taneyi alır. Yalnız insan nev'indeki validelerin vazifeleri bir derece devam eder.
Çünkü insanlarda zaaf-ı acz itibariyle daima bir nevi çocukluk var. Her vakitte şefkate muhtaçtır. İşte umum hayvanatın horoz gibi çobanlık eden erkeklerine ve tavuk gibi validelerine bak, anla ki bunlar kendi hesabına ve kendileri namına, kendi kemalleri için o vazifeyi görmüyorlar. Çünkü hayatını vazifede lazım gelse feda ediyorlar. Belki vazifeleri onları o vazife ile tavzif eden ve o vazife içinde rahmetiyle bir lezzet derceden Mün'im-i Kerim'in hesabına ve Fatır-ı Zülcelal'in namına görüyorlar. Hem nefsi hizmette ücret bulunduğuna bir delil de şudur ki, nebatat ve eşcar bir şevk-ü lezzeti ihsas eden bir tavır ile Fatır-ı Zülcelal'in emirlerini imtisal ediyorlar. Çünkü dağıttığı güzel kokular ve müşterilerin nazarını celbedecek zinetlerle süslenmeleri ve sünbülleri ve meyveleri için çürüyünceye kadar kendilerini feda etmeleri ehli dikkate gösterir ki onların emri ilahinin imtisalinden öyle bir lezzetleri var ki nefsini mahvedip çürütüyor. Bak, başında çok süt konserveleri taşıyan Hindistan cevizi ve incir gibi meyvedar ağaçlar rahmet hazinesinden lisan-ı hal ile süt gibi en güzel bir gıdayı ister alır, meyvelerine yedirir, kendi bir çamur yer. Nar ağacı safi bir şarabı hazine-i rahmetten alıp meyvesine yedirir, kendisi çamurlu ve bulanık bir suya kanaat eder. Hatta hububatta dahi sümbüllenmek vazifesinde zahir bir iştiyak görünür. Nasıl ki dar bir yerde hapsedilen bir zat, bir bostana, geniş bir yere çıkmayı müştakane ister. Öyle de hububatta sünbüllenmek vazifesinde öyle sürurlu bir vaziyet, bir iştiyak görünüyor. İşte sünnetullah tabir edilen, kainatta cereyan eden bu sırlı uzun düsturdandır ki işsiz, tembel, istirahatla yaşayan ve rahat döşeğinde uzananlar ekseriyetle sayeden çalışanlardan daha ziyade zahmet ve sıkıntı çeker. Çünkü daima işsizler ömründen şikayet eder. Eğlenceyle çabuk geçmesini ister. Sayeden ve çalışan ise şakirdir, hamd eder. Ömrün geçmesini istemez. El musterihul atil şakin min umrihi ve sa'yul amilu şakirun. Külli düsturdur. Hem o sır iledir ki rahat zahmette, zahmet rahattadır cümlesi darb-ı mesel olmuştur. Evet, cemadata dikkatle nazar edilse, bil kuvve yalnız istidat ve kabiliyet cihetinde nakıs kalıp inkişaf etmeyenlerin gayet bir içtihat ve sa'y ile imbisat edip bil kuvveden bil fiil suretine geçmesinde mezkûr sünnet-i ilahiye düsturu ile bir tavır görünüyor.
Ve o tavır işaret eder ki o vazife-i fıtriyede bir şevk ve o meselede bir lezzet vardır. Eğer o camidin umumi hayattan hissesi varsa, şevk kendisinin olur, yoksa o camidi temsil eden, nezaret eden şeye aittir. Hatta bu sırra binaen denilebilir. Latif, nazik su incimad emrini aldığı vakit, öyle şiddetli bir şevk ile o emre imtisal eder ki, demiri şak eder, parçalar. Demek bürudet ve tahte sıfır soğuğun lisanıyla ağzı kapalı demir kaptaki suya genişlen emri Rabbanisini tebliğinde şiddet-i şevk ile kabını parçalar. Demiri bozar, kendisi buz olur ve hakeza. Her şeyi buna kıyas et ki güneşlerin deveranından ve seyr-ü seyahatlarından tut, ta zerrelerin Mevlevi gibi devretmelerine ve dönmelerine ve ihtizazlarına kadar kainattaki bütün sa'y hareket kanunu kaderi ilahi üzerine cereyan ediyor ve desti kudret-i ilahiden sudur eden ve irade ve emir ve ilmi tazammun eden emri tekvini ile zuhur eder. Hatta her bir zerre, her bir mevcut, her bir zihayat bir nefer askere benzer ki orduda muhtelif dairelerde o neferin ayrı ayrı nispetleri, vazifeleri olduğu gibi her bir zerre, her bir zihayatın dahi öyledir. Mesela senin gözünde bir zerre, gözün hücresinde ve gözde ve asab-ı veciyede ve bedenin şerayin tabir edilen damarlarında birer nispeti ve o nispete göre birer vazifesi ve o vazifeye göre birer faydası vardır. Ve hakeza her şeyi ona kıyas et. Buna binaen her bir şey bir kadir-i ezeliğinin vücubu vücuduna iki cihetle şehadet eder. Biri, takatının binler derece fevkinde vazifeleri görmekteki acz-i mutlak lisanıyla o kadirin vücuduna şehadet eder. İkincisi, her bir şey nizam-ı alemi teşkil eden düsturlara ve muvazene-i mevcudatı idame eden kanunlara tatbiki hareket etmekle o alim-i kadire şehadet eder. Çünkü zerre gibi bir camit, arı gibi küçük bir hayvan, Kitab-ı Mübin'in mühim ve ince meseleleri olan nizam ve mizanı bilmez. Camit bir zerre, arı gibi küçük bir hayvan nerede? Semavat tabakalarını bir defter sayfası gibi açıp kapayıp toplayan Zat-ı Zülcelal'in elindeki Kitab-ı Mübin'in mühim ince meselelerini okumak nerede? Eğer sen divanelik edip zerrede o kitabın ince hurufatını okuyacak kadar bir göz bulunduğunu tevehhüm etsen, o vakit o zerrenin şehadetini redde çalışabilirsin. Evet, Fatır Hakim, Kitab-ı Mübin'in düsturlarını gayet güzel bir surette ve muhtasar bir tarzda ve has bir lezzette ve mahsus bir ihtiyaçta icmal edip derc eder. Her şey öyle has bir lezzet ve mahsus bir ihtiyaç ile amel etse, o Kitab-ı Mübin'in düsturlarını bilmeyerek imtisal eder Mesela hortumlu sivrisinek dünyaya geldiği dakikada hanesinden çıkar, durmayarak insanın yüzüne hücum eder, uzun asasıyla vurur, ab-ı hayat fışkırtır, içer. Hücumdan kaçmakta erkân-ı harp gibi meharet gösterir. Acaba bu küçük tecrübesiz yeni dünyaya gelen mahluka bu sanatı ve bu fenni harbi ve su çıkarmak sanatını kim öğretmiş? Ve nerede öğrenmiş? Ben, yani bu biçare Said itiraf ediyorum ki, eğer ben o hortumlu sineğin yerinde olsaydım, bu sanatı, bu kerrufer harbini ve su çıkarmak hizmetini çok uzun dersler ve çok müteaddit tecrübelerle ancak öğrenebilirdim. İşte ilhama mazhar olan arı, örümcek ve yuvasını çorap gibi yapan bülbül gibi hayvanatı bu sineğe kıyas et. Hatta nebatatı da aynen hayvanata kıyas edebilirsin. Evet, Cevvad-ı Mutlak Celle Celaluhu her ferd-i zihayatın eline lezzet midadiyle ve ihtiyaç mürekkebiyle yazılmış bir tezkereyi vermiş. Onunla evamir-i tekviniyenin programını ve hizmetlerinin fihristesini tevdi etmiştir. Bak o Hakim-i Zülcelal'e nasıl Kitab-ı Mübin'in düsturlarından arı vazifesine ait miktarını bir tezkerede yazmış, arının başındaki sandukçaya koymuştur. O sandukçanın anahtarı da vazifeperver arıya has bir lezzettir. Onunla sandukçayı açar, programını okur, emri anlar, hareket eder. Ve evhâ rabbuke ilen nahli ayetinin sırrını izhar eder. İşte eğer bu 8. notayı tamam işittin ve tam anladınsa, bir hads-i imani ile vasi'at rahmetuhu külle şey'inin bir sırrını ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi'nin bir hakikatini, İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûnunun bir düsturunu, fesubhânellezî biyedihi melekûtu kulli şey'in ve ileyhi turcaûnun bir nüktesini anlarsın.